Kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Ömer ÇINĞI. 18 Eylül 1990 Kahramanmaraş doğumluyum. Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilimler ve Reklamcılık mezunuyum. 2008 yılında Antalya'ya geldim ve o tarih itibariyle Antalya'da yaşıyorum.
İşletmeniz ve faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Allnjoy Team Building 16 Eylül 2014 yılında kuruldu. MICE sektöründe hizmet veriyoruz. Hangi tarz hizmetler diyecek olursak, kurumsal toplantı gruplarında çalışan motivasyonunu artırıcı, birlikteliği artırıcı, ekip samimiyetini güçlendirici, takım oyunları, atölye çalışmaları, sosyal sorumluluk etkinlikleri alanında ve daha birçok alanda hizmet veren bir yapıdayız.
Bu mesleği seçme nedeniniz nedir?
Aslında şöyle, üniversite itibariyle Antalya'da okuyan öğrencilerin birçoğunda olduğu gibi bende de sektör içerisinde part-time iş imkanı vardı. Bu yıllar itibariyle sektörde, etkinliklerde part-time olarak çalışma fırsatı buldum ve bu sayede sektörle tanıştım. Daha sonrasında full-time ilerlediğim bir süreç yaşandı ve bu süreç sonrasında Antalya'da da bu yapıda bir açık olduğunu keşfederek aslında 2014 yılı itibariyle işletmeyi açarak bu sektörde ilerlemiş oldum. Üniversite okuduğum bölüm itibariyle de uyumluydu sektör. İkisini birlikte götürerek bu yolda hizmet vermeye başladık.
İşinizle ilgili yaşadığınız zorluklar nelerdir?
Aslında sektörel olarak çok büyük zorluklardan bahsedemesek bile yaşadığımız ülke ve içerisinde bulunduğumuz sistem gereği belli zorluklar yaşıyoruz. Genellikle ödeme dengelerindeki zorluklar diyebilirim. Ve işimizin bir sezonu bulunuyor. Genellikle Eylül-Mayıs aylarında. Yaz döneminde çok aktif olmamamız ya da kış sürecinde sezonluk olması hem ödeme dengelerinde hem güncel ülke durumumuzdaki ekonomi dengelerinde belirli zorluklar yaşatıyor.
İşletmenizdeki kadın istihdamınızla ilgili bilgi verir misiniz?
Kadın istihdamı konusunda şöyle, kendi iç operasyonlarımızda, ofis çalışmalarımızda bir kadın çalışanımız bulunmuyor. Fakat otellerde gerçekleşen etkinliklerde dışarıdan profesyonel hizmet aldığımız part-time personeller çalıştırıyoruz. Yıl içerisinde tahminen 2000-2500 farklı insanla çalışıyoruz ve bu insanların da aslında karşıdan da anlaşmamız ve ilerleyişimiz gereği yaklaşık %50 kadarı kadın personellerden oluşuyor.
Başka yatırım ve projelerinizden bahseder misiniz?
Aslında farklı sektörlerde dallanmak yerine sadece tek bir alanda bu dönem için gitmeyi hedefliyoruz. Herhangi bir yatırım ya da bir proje yapılacağı zaman direkt sektörümüzle ilgili, yaptığımız işle ilgili oluyor. Sürekli yeni etkinlikler yaratmak durumundayız ve firmanın yapısına bağlı ya da toplantı içeriğine bağlı özel etkinlikler çıkıyoruz. Aslında çalışmalarımız daha çok bu etkinliklerin içeriği ve yeni projeler üzerine ilerliyor.
Hobileriniz nelerdir?
Aslında bireysel hobi olarak sayabileceğim, yaz aylarında daha sakin olduğu için iş ortamımız doğa yürüyüşleri sayılabilir, bilgisayar oyunları olabilir, tasarım üzerine çalışmalar yapıyorum ara sıra. Onun haricinde zaten yaptığımız iş gereği hobiyi de içerisinde bulunduran farklı sanat dallarında, farklı yiyecek içecek alanlarında birçok hizmet verdiğimiz için hobiyi de bir eş zamanlı işin içerisinde de yaşayabiliyorum.
Antalya'mızla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Antalya yaşayan herkes bilir ki burası gerçekten inanılmaz bir şehir. Hem sektörel olarak hem imkanlar dahilinde hem yaşam olarak hem doğası gereği gerçekten birçok imkanı birlikte sunuyor ve sürekli büyüyen de bir şehir aynı anda. Bu da bize birçok fırsatlar getiriyor.
Neden ANTGİAD? ANTGİAD hakkındaki düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
ANTGİAD doğduğum yılda kurulan çok köklü ve büyük bir oluşum. Ben de içerisinde olmaktan büyük keyif alıyorum. Aynı anda ay içerisinde yapılan düzenli etkinlikler, farklı projeler, bu çekim bile olsa bizlere birçok katkı sunuyor, birçok network imkanına sahibiz. Aynı anda şehir içerisinde herhangi bir şeye ihtiyaç duyduğumuzda ticari olarak ya da farklı konularda bunlara da erişim imkanını bizlere sunan büyük bir oluşum. İçerisinde olmaktan gayet memnunum.